Bakın geldi, gördünüz mü orada? Bakın. Oo, olamaz. Arkadaşlar Hank'in yanında tuvalet eater orada. Oo, şuna bakın. Gözlerime inanamıyorum. Bugün My Talking Tom Friends oyununa Toilet Eater'ı getirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, şimdi My Talking Tom Friends oyununa gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi ilk başta ödüllerimi al ödüllerimizi alıyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar burada Toilet Eater'ı bu oyuna getirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi şu an oyuna girer girmez bir sürü ödül kazanıyoruz arkadaşlar. Zaten buna her oyunda yaşıyoruz. Evet bakın. Oo, bir sürü oyun yaşadık ve Tom ve arkadaşları gördüğünüz gibi sonunda burada. Evet arkadaşlar, Tom ve arkadaşları gördüğünüz gibi sonunda burada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada teker teker bu bütün Tom ve arkadaşlarını oynayacağız. Ama bizim için önemli olan bakın şu tuvaletteki tuvalet eater, anladınız mı? Tuvalet eater canavarını zaten biliyorsunuz, son zamanlarda bizim başımıza çok kötü bela oldu. Bakalım bu oyuna gelecek mi tuvalet eater? Evet şu an aa bütün Tom ve arkadaşları hasta olmuş, bir dakika. Arkadaşlar inanamıyorum. Bakın bütün Tom arkadaşlar hasta olmuş. Bakın Tavşan Bekka var burada. Burada başka ne var? Aa, Tom ve Angela da burada. Bakın Tom ve Angela da burada. Şunların da üstündekilerini alıyorum. Arkadaşlar sanırım bütün Tom arkadaşları hasta olmuş. Aa, gerçekten hepsi hasta olmuş. Şuna bakın. Bu bir tesadüf değil. Baksanıza. Birisi onları hasta etmiş arkadaşlar. Birisi sanırım onları dövmüş. Bu normal bir şey değil çünkü baksanıza. Hepsi hastalanmış. Vay be. Arkadaşlar onları hemen iyileştirmem gerekiyor. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bize arkadaşlar şimdi hepsine yardım edeceğim ve hepsini iyileştireceğim. İlk başta Tom'dan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Tom'u iyileştireceğim. Tom'un Tom'la nasıl iyileştirebilirim arkadaşlar? Evet, Tom'u bu şekilde gördüğünüz gibi iyileştiriyorum arkadaşlar. Teker teker hepsini iyileştirmeye çalışacağım. Çünkü hepsini hepsine çok ihtiyacım var. Hepsini çok seviyorum. Şimdi sırada Ginger var arkadaşlar. Bakın şöyle Ginger'ı da şimdi böyle iyileştireceğim. Aa, ama arkadaşlar Ginger iyileşmek istemiyor. Baksanıza ha. Şimdi bende arka Hank'te arkadaşlar sıra. Hank'i iyileştiriyorum. Evet, Hank'i de iyileştirdik. Şimdi arkadaşlar Ginger. Aa, Ginger hast... Bakın arkadaşlar Ginger tedavi olmak istemiyor sanırım. Evet. Gel bakalım şimdi Ginger'ı da böyle temizliyoruz arkadaşlar. Onu da hastalıktan kurtarıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, Ginger'ı da hastalıktan kurtardık. Ee, çıkıyorum buradan, sıra Angela'da. Evet, Angela'yı en severim arkadaşlar. E, aralarında en sevdiklerinden biri zaten Angela. Evet, şimdi şöyle Angela'yı bir... Aha, bu arada oyun dondu, bir dakika. Ay arkadaşlar oyun şu an kafayı yedi. Ne oluyor? Arkadaşlar oyun kafayı yedi şu anda. Bir dakika. Aa, oyun kafayı yedi arkadaşlar. Ne oluyor ya, anlamadım bir anda. Oyun kafayı yedi bir anda. Evet, şimdi Angela'yı iyileştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Angela'yı iyileştirdim. Çıkıyorum buradan arkadaşlar. Evet, sadece bir kişi kaldı. Ben. Evet, My Talking Ben. Arkadaşlar beni de şöyle iyileştiriyorum.
Evet, beni de iyileştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi bir oyun içinde bu tuvalet eater'ı bir arayalım bakalım. Burada var mı? Oh, bakın arkadaşlar, tuvalet eater. Görüyor musunuz? Bakın işte orada. Gördünüz mü? Bakın tuvalet eater. My Talking Tom arkadaşlarının evindeki tuvalet eater'a bakın. Oh, kayboldu. Oh, nereye gitti acaba? Bir dakika, hemen arayalım arkadaşlar. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti? Bunu hemen bulmamız lazım. Ne tarafa gitti? Aa, arkadaşlar bilmiyorum ki. Bakın daha yine buradaki tuvalettelerdi. Ve şu an kayboldular. Bir dakika, Tom'u şöyle bir tuvalete koydum arkadaşlar. Evet, Tom şu an tuvaletini yapıyor. Bakalım Tom'un başına bir şey gelecek mi? Bekleyelim biraz. Belki Tom'un başına bir şey gelebilir arkadaşlar. Evet, Angela nerede? Angela'yı da tuvalete koyuyorum. Evet, Angela'yı da tuvalete koydum. Şu an ikisini de tuvalete koydum. Bakalım tuvalet eater gelecek mi? Çok merak ediyorum şimdi arkadaşlar. Tuvalet eater gelirse zaten onu burada göreceğiz. Ama şu an yok gördüğünüz gibi. Bakın Tom ve Angela şu an tuvaletlerini yapıyorlar. Onları biraz izleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlar şu an tuvaletini yapıyor. Her an tuvalet eater gelebilir. Oh, geldi bakın tuvalet eater. Bakın orada görüyor musunuz? Bak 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 bak. Tuvalet eater. Oh, aman Allah'ım, banyo bozuldu. Bakın. Bizim banyomuz da bozuldu. Banyomuz bozuldu. Onu tamir etmemiz lazım. Bakın banyo bozuldu, şimdi onarılsın mı diyor. Evet, onar dedim. Evet arkadaşlar, banyomuzu onardık. Gördünüz mü? Tuvalet eater geldi, bizim banyomuzu bozdu. Bu arada Tom ve Angela hala tuvaletini yapıyor. Bakın orada. Hala ikisi tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, bu arada biz de bahçeye bakalım. Bahçede belki tuvalet eater görebilirim arkadaşlar. Şöyle ağaç eve de bakabilirim. Aa, ağaç eve çıktık. İlk defa ağaç eve çıktık uzun zamanın ardından. Evet arkadaşlar, şimdi ağaç evde su fırlatma oyununu oynayacağım. Bakalım bu su balonu kimde patlayacak? Evet, şimdi Ginger attım, Tom'a attım, Angela'ya attım. <laughs> Angela da patladı arkadaşlar. Şimdi bakalım bu sefer kimde patlayacak? Ginger attım, e, Ben'e attım, Angela'ya attım, Tom'a at, Ginger attım, Tom'a attım. Aa, Ben'e attım, Angela'ya attım, Tom'a attım. Arkadaşlar patlamak üzere. <laughs> Ginger da patladı. Gördünüz mü? Evet, Ginger da patladı. Şimdi ben de Ginger attım. Ee, Angela'ya. Aa, direkt Ben'e attım, ben de patladı. Arkadaşlar böyle güzel bir oyun işte, su fırlatma oyunu. Şimdi bir çıkalım şu tuvalete tekrardan bakalım. Tuvalet eater hala orada duruyor mu acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle bakacağız hemen. Evet, şöyle bakalım bakalım bakalım. Tuvalet eater burada mı, burada mı, burada mı? Burada mı? Ah, Angela tuvaletten çıktı. Oh, Angela'nın yine tuvaleti gelmiş. Hemen şöyle Angela'yı tuvalete koydum arkadaşlar. Bakın onun yanındaki tuvalet boş. Aa, onun yan... Oh, bütün hepsinin tuvaleti geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Bütün Tom arkadaşlarının bir anda tuvaleti geldi. Bu tesadüf değil arkadaşlar. Bu hiç tesadüf değil. Tamam, Tom'u koyuyorum şimdi. Tom'u koydum tuvalete. Her an şu an tuvalet eater gelebilir. O yüzden Ginger ve Hank'i şöyle yana aldım arkadaşlar. Bakın geldi, gördünüz mü orada? Bakın. Aa, olamaz. Arkadaşlar Hank'in yanında tuvalet eater orada. Aa, şuna bakın. Gözlerime inanamıyorum. Aa, kayboldu.
Arkadaşlar ne tarafa gitti bu? Bir dakika, ne tarafa gitti bu? Ne tarafa gitti? Şöyle bir bahçede arayalım onu. Neredesin Toilet Eater? Arkadaşlar sanırım Toilet Eater oyunun içinde hala. Onu kaç defa gördük? iki üç defa falan gördük. Şu an Angela ve Tom'la gördüğünüz bir tuvaletini yapıyor orada. Bakın. Tuvalet... Oh! Arkadaşlar Hank'in de tuvaleti geldi. Ginger'ın da geldi. Ben'in de geldi. Ne oluyor? Aa, Angela tuvaletten çıktı. Tamam, şimdi sıra Hank'te arkadaşlar. Hank'i tuvalete koydum. Evet, şimdi Hank tuvaletini yapacak. Bakalım bir daha Toilet Eater gelecek mi? Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Her an şu an tekrardan gelebilir Toilet Eater. Bu arada Angela'nın uykusu gelmiş. Angela'yı hemen şöyle uykuya götürdüm arkadaşlar. Evet, Angela uykusunu yapsın. Şöyle bakalım. Aa, Tom da tuvaletten çıktı bakın. Şimdi Ginger'ı tuvalete koydum arkadaşlar. Evet, Tom'u da şimdi yatırıyorum şöyle. Evet, Tom da uyuyor şu anda. Bakalım Toilet Eater bir daha gelecek mi? Şöyle bekliyorum arkadaşlar. Oh, geldi. Geldi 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 geldi. Bakın orada orada. Oh, oh, kayboldu. Kayboldu kayboldu. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Bir dakika, nereye gitti bu? Çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Çok hızlı. Nereye gitti bu? Toilet Eater. Bahçede mi acaba ya? Bir bahçeye bakayım arkadaşlar ben bir. Şöyle bir bahçeye bakalım. Oh! Becca'nın da tuvaleti geldi. Ya ne oluyor ya? Her bir anda bütün Tom arkadaşlarının tuvaleti geldi. Bu normal bir şey değil arkadaşlar. Bu kesinlikle normal bir şey değil. Bu oyunda anormal bir durum var. Hepsinin bir anda tuvaleti gelemez. Ah evet, şu an tuvalet boşaldı. My Talking Ben'i şu an tuvalete koydum arkadaşlar. Bakın şu an Ben'i tuvalete koydum bakalım. Evet, şöyle bir daha etrafa bakalım. Toilet Eater tekrardan gelecek mi? Şöyle bakıyorum. Yok arkadaşlar. Evet, yok. Şu an Toilet Eater yok. Kaybolmuş tamamen. Evet. Aha, Ginger da tuvaletten çıktı. Şimdi Becca'yı koydum tuvalete. Evet, herkesi şu anda tuvalete koyuyorum ki Toilet Eater gelsin diye. Ama gördüğünüz gibi şu an henüz daha Toilet Eater yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda... Ne oluyor abi? Biri beni arıyor arkadaşlar şu anda. Ne? Gözlerim... Oh, bakın. Toilet Eater. Arkadaşlar şu anda Toilet Eater arıyor. Oyunda gördüğüm Toilet Eater var ya, o arıyor. Bakın profil resminde de tuvalet var. Niye arıyor ki acaba beni arkadaşlar? Allah Allah, benden ne istiyor acaba? Baksanıza beni arıyor şu anda. Açsam mı acaba arkadaşlar, bilmiyorum ki ya. Açsam mı açmasam mı? Açıyorum, tamam açtım. Evet. Toilet Eater. Ne istiyorsun benden?
Hemen tuvalete bak.
Ne? Tuvalete mi bakayım? Toilet Eater, benden ne istiyorsun? Neden beni aradın?
Sana diyorum ki hemen tuvalete bak.
Ha, tuvalete bak diyor. Arkadaşlar gelin bir tuvalete bakalım o zaman ya. Arkadaşlar gelin hemen bir tuvalete bakacağız şimdi. Evet şimdi tuvalete bakacağız. Ne oluyor bilmiyorum ama tuvalet eater diyor ki tuvalete bak. Evet şimdi tuvalete doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım bu tuvalet eater benden ne istiyor gerçekten bilmiyorum. Evet tuvalete geldik arkadaşlar. Şimdi tuvaletin ışığını açıyorum şöyle. İçeri giriyoruz. Ve oh, kapağı kapalı. Bakın tuvaletin kapağı kapalı arkadaşlar. Acaba bize yine bir şeyler mi diyecek bu tuvalet eater bilmiyorum ki. Konuşacak mı acaba? Açayım, açalım mı bir arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Sizce bir açayım mı? Bence konuşabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Açarsak bence bize bir şeyler diyebilir. O yüzden açıyorum, gelin. Hadi bakalım tuvaleti açıyoruz.
Seni öldüreceğim.
Oh, oh, seni öldüreceğim diyor. Arkadaşlar tuvaletten sesler geliyor. Duydunuz mu? Tuvaletten sesler geliyor. Hemen şimdi sifona basacağım şöyle. Evet sifona bastım arkadaşlar. Şu anda sifona bastım. Bakalım neler olacak. Bir daha konuşacak mı bizle? Açıyorum arkadaşlar. Aa, gitmiş. Arkadaşlar bakın gitmiş. Tuvalet eater daha yeni canlanmıştı. Ama şu anda yok. Bir daha basıyorum şöyle. Evet bir daha sifona bastım ve şu an tamamen gitti. Evet arkadaşlar şu an tuvalet eater orada duruyor. Tuvaletin kapağını açıyorum. Ama açmadan önce bakalım tuvaletten ses gelecek mi şöyle? Oo, geliyor geliyor geliyor. Ses geliyor arkadaşlar, tuvaletten ses geliyor. Bakın dinleyin. Oh, oh, vallahi geliyor. Ses geliyor lan buradan. Tuvaletten bildiğiniz ses geliyor. Açsam mı acaba bilmiyorum ki. Açalım arkadaşlar. Başka çarem kalmadı, açacağım. Evet açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Oh, oh. Ee, hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben de içinden bir şey çıkacak sandım ya. Hiçbir şey çıkmadı bakın. Görüyor musunuz? Ben de içinden bir şey çıkacak sandım. Hiçbir şey çıkmadı. Hatta şöyle bir sifona basalım. Evet gördüğünüz gibi şimdi sifona bastım arkadaşlar. Ben de içinden bir şey çıkacak sandım ama hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika, kendi kendine kapanıyor bu. Bakın. Lan ne oluyor? Aa kapandı. Kendi kendine kapandı. Kafayı yemiş bu herhalde arkadaşlar. Kendi kendine kapandı, gördünüz mü? Kendi kendine kapandı. Eee bu da kendi kendine açıldı. Arkadaşlar şu anda banyoda paranormal olaylar oluyor. Görüyor musunuz? Kendi kendine açılıyor her şey. Şuna bakın. Ha, tuvalet açıldı. Lan kendi kendine açılıp kapanıyor bu. Ne oluyor buna? Bakın kendi kendine kapanıyor şu anda. Görüyor musunuz?
Bakın kapandı. Arkadaşlar banyoda gerçekten şu anda inanılmaz olaylar oluyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Oyun parkına gideceğiz ve tuvalet eater'ı oyun parkında arayacağız. Eğer oradaysa zaten göreceksiniz arkadaşlar onu. Ama ilk öncelikle drone'umuzu havaya kaldıracağız ve tuvalet eater'ın yakalamaya gideceğiz. Evet, oyun parkına geldim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ve bakalım tuvalet eater gerçekten de burada mı arkadaşlar? Ve Skibidi tuvalete çok benziyormuş bu tuvalet eater. Şu an oyun parkına geldim. Şöyle, oh! Bu kim? Arkadaşlar buraya biri geldi. Bu kim ya? Bir dakika, bu tuvalet eater mi yoksa? Kel mi bunun kafası? Aa, tuvalet eater buymuş. Bakın görüyor musunuz? Daha yeni oyun parkına bir geldim. Geldiğim anda gördüm. Bu gerçekten tuvalet eater mi acaba arkadaşlar? Ama ona soru sorabilir miyim ya? Bir dakika, ne tarafa gitti? Arkadaşlar şöyle etrafa bakacağım ama şu an kayboldu gördüğünüz gibi. Nereye gitmiş olabilir ki bu? Kafası keldi. Aa, yoksa gerçekten kafası kel mi arkadaşlar bunun? Şöyle bir sağa sola bakayım. Aa, burada basketbol sahası var bir de görüyorsunuz ki. Bakın basketbol sahası var. Şöyle bir etrafa dönüp bakalım. Aa, basketbol sahasının yanında şu anda. Arkadaşlar bunun kafası kel. Bu tuvalet eater mı gerçekten de ya? Eğer bunun gerçekten kafası kelse onunla dalga geçeceğim arkadaşlar. Bakın kelmiş kafası. Tuvalet eater. Buymuş arkadaşlar, şuna bakın. Basketbol sahasının yanında duruyor. Gördünüz mü? Ha, nereye gitti arkadaşlar? Bir dakika, kaybettim. Kaybettim onu. Onu kaybettim. Arkadaşlar şöyle sağa sola bir bakalım. Onu kaybettim şu anda. Bakın şurada iki tane insan var, görüyor musunuz? Acaba onlara bir şey yapacak mı tuvalet eater? Arkadaşlar gerçek hayatta demek ki tuvalet eater diye bir şey varmış gerçekten de. Devasa kocaman bir şey. İnanılmaz. Bizim buradaki oyun parkında gördüm, gördünüz mü? Arkadaşlar şöyle biraz daha... Ah, gitmiş, bakın tam burada duruyordu. Bakın burada voleybol sahası. Arabaları park etmişler burada bir de görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bir de şu arabaların içinde mi acaba tuvalet eater? Ne diyorsunuz? Arabası mı var arkadaşlar yoksa bir de bunun ya? Bir de bunun arabası mı var? Arkadaşlar umarım arabası yoktur bir de bunun. Neyse şimdi daha detaylı bakacağız arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Evet şimdi gördüğünüz gibi şöyle biraz ileriye doğru gidelim. Bakın orada basketbol sahasında çocuklar basketbol topu oynuyor arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Tam parkın üstüne gideceğim. Bakın orada bir sürü çocuk var bir de arkadaşlar. Acaba onlar tuvalet eater'dan korkmuyor mu? Sadece ben mi korkuyorum arkadaşlar? Siz de korkuyor musunuz tuvalet eater'dan? Bakın bir sürü çocuk burada basketbol oynuyor. Umarım buraya bir daha gelmez. Aa, geldi. Basketbol sahasının içinde. Çocuklar kaçın oradan. Çocuklar kaçın oradan. Çocuklar kaçın oradan. Ha, arkadaşlar kayboldu şimdi de. Bakalım bir de bu salıncakların olduğu tarafa gelecek mi? Bakın burada salıncak var. Kaydırak var. Umarım buraya da gelmez tuvalet eater. Arkadaşlar oyun parkında bir tane bile çocuk yok. Çünkü bütün çocuklar kaçtı şu anda. Tuvalet eater'ı gördü, hepsi kaçtı.
Bakın. Aa, kimse yok, kimse. Bu oyun parkında normalde bir sürü çocuk olurdu ama kimse yok şu anda. Hepsi tuvalet eater yüzünden arkadaşlar. Şöyle bir yola bakalım arkadaşlar. Bakalım yolda tuvalet eater var mı? Yola da çıkabilir çünkü şu anda. Yolda yok. Bakın burada upuzun bir yol var. Burada da yok arkadaşlar. Şuraya bakalım bir de, bakın şurada da bir yol var arkadaşlar. Acaba orada mı? Yok arkadaşlar, bu yolun hiçbir tarafında yok. Bir de şu yola bakayım. Bu yolda da yok. Hmm, burası zaten orman arkadaşlar. Burası bizim ormanımız. Görüyorsunuz ki burada tuvalet eater'ı bulmamız çok zor. Çünkü ormanın içinde onu kaybedebiliriz. Sadece onu tek bulabileceğimiz yer oyun parkı. Biz de zaten oyun parkında onu gördük. Ama şu an bir yere saklandı. Ama nereye saklandı onu bulamıyorum arkadaşlar. Bir bulsam var ya onu, bir bulsam. Bir bulsam bir daha benim tuvaletimden böyle garip sesler çıkartmak neymiş ona göstereceğim gününü. Ama şu an onu göremiyorum. Gitti sanırım arkadaşlar ya. Gitti. Terk etti. Oo, burada burada terk etmemiş. Bakın burada.